Ticarî kapitalizmi doğuran dinamikler. Sınıflı toplumsal yapı, dua edenler, savaşanlar, çalışanlar. Atilla'nın liderliğindeki göçebe Avrupa Hunlarının, Avrupa'nın kuzey, kuzeybatı ve hatta Roma kentinin kıyılarına kadar olan saldırı ve baskılarının yarattığı zafiyetin yanında, yine Avrupa Hunlarının bu baskıları sonucu Avrupa'nın doğu ve kuzeydoğusundaki yerlerinden olan Avrupa kökenli barbar kavimlerin, Tuna ve Ren nehirlerini geçerek yarattığı saldırılar sonucu iyice zayıflayan ve milattan sonra 476'da yıkılan Batı Roma İmparatorluğu'nun ardından Avrupa'da büyük bir otorite boşluğu meydana gelmiştir. Doğu ve kuzeyden tüm Avrupa'ya dağılan bu barbar kavimlerin kurduğu zayıf krallıklar çok parçalı bir Avrupa yaratmış, bu çok parçalılık ve otorite çokluğu, aslında boşluğu, sonucu, 8. yüzyılda Şarlman'ın krallığında oluşan Karolenj İmparatorluğu'nun teşekkülüne kadar Avrupa'da tam bir kaos ve savaş ortamı yaşanmıştır. Bu kaos ve çatışma ortamına rağmen bu dönemde barbar kavimler de dahil tüm Avrupa halkları Hristiyanlaşmış bulunmaktaydı. Bu gelişmenin sonucu olarak ve ayrıca Hristiyanlığın, geride kalan 100 yıl içinde tüm aykırı, heterodoks, sesleri bastırmasıyla tartışılmaz ve sarsılmaz bir otorite haline gelen kilise, Vatikan, yani papalık, bu dönemin sadece manevi değil, en büyük siyasi ve ekonomik aktörü haline gelmiştir. Avrupa'nın teolojik, metafizik anlam dünyasını belirleyen kilisenin ve papalığın bu etkisi ve gücün oluşumu bağlamında, bu gelişmenin öğretisel kökenleri ve bunun çok önemli bir sonucu hakkında şu kısa malumatın verilmesinde yarar bulunmaktadır. Kökenleri Aziz Paulus'a ve Aziz Augustinus'a dayanan, yeryüzünde insanın, günahkar doğasının bir sonucu olarak, biri krala diğeri Tanrı'ya ait olmak üzere iki otoritenin egemenliği altında bulunduğunu, dünyevi krallığın, günahkar insanların zapturapt altında bulundurulması gereğinin tanrısal bir iradeyle zorunlu kılındığı öğretisinden hareketle kiliseye göre, kral, Tanrı'nın temsilcisiydi ve kralın bu niteliği, onu diğer insanlardan ayırt eden kilise tarafından kutsanarak tahta oturtulma töreniyle sembolize ediliyordu. Bu öğretinin ilk örneğini, aynı zamanda Frankların da kralı ve güçlü bir şahsiyet olan, Papa tarafından 800 yılında Kutsal Roma İmparatorluğu'nun kralı ilan edilen Şarlman'da temsil edildiğini görüyoruz. Bu nedenle Karolenj İmparatorluğu'nun, eğitim alanında ve Hristiyanlığın propaganda edilmesinde belirleyici bir yere sahip olması hiç şaşırtıcı değildir. Ve yine bu öğretiye göre, iş başına ister seçimle ister atamayla, isterse gücü kötüye kullanarak gelsin, kral, Tanrı'nın lütfu ve inayetiyle hükmediyordu. Tekrar Şarlman öncesine dönersek, Batı Roma'nın yıkılmasının ardından Hunların baskısıyla yerlerinden olan ve Avrupa'nın her tarafına doğru göç eden, yerleştikleri topraklarda her biri kendi bölgelerinde birer otorite haline gelen bu barbar kavimler, tarımsal faaliyetlere girişmişler, yeni yerleşim yerleri oluşturmaya başlamışlardır. Bu kavimlerin, klanların önderleri, bu defa toprak lordları olarak sahnede görünür olmuşlardır.
Ancak aynı kavime mensup olsalar da bu klanlar arasında bu defa toprak ve ekonomik iktidara ilişkin çatışmalar yaşanmış, tüm bu yeni şartlar ve gerilimler, Roma uygarlığından devralınan mirasın ve uygulama biçimlerinin de etkisiyle, klanların liderlerini toprağın sahibi lordlar, diğer klan mensuplarını ise toprağa bağlı köylüler, serfler, yapan bir sosyoekonomik sonuç yaratmıştır. Klanların liderliğini ve toprağındaki egemenliğini kalıcı kılmak istemesiyle bu önderler tarafından tahkim edilmiş malikaneler inşa edilmiş, birer kaleye benzeyen bu malikanelerde yaşayan bu lordlar konumlarını ve topraklarını korumak için asker beslemek zorunda kalmışlardır. Çünkü ortada bir merkezi devlet ve onun yerel yönetim aygıtları yoktur. Bundan böyle her toprak sahibi lord, sadece bir ekonomik işletme sahibi değil aynı zamanda siyasal ve hatta dini bir önder, gerektiğinde karar veren hakimdir. Çünkü belediyeler ve devlet manzaradan silinmeye başlayınca, yerel hayatın denetimi toprak sahibinin eline geçmiştir. Karışıklık dönemlerinde özgür köylüler, kaçak köleler ve örselenmiş kentliler, korumayı onun kanatları altında arar olmuşlardır. Artık toprak sahibi olduğu kadar, komşusunun yöneticisi haline de gelmiştir. Villasını tahkim etmiş, alanı yönetmiş, vergi toplamış ve kendi mahkemesinde halkı yargılamıştır. Toprağını fiili olarak ekonomik ve yönetsel açılardan kendine yeterli bir birim haline getirmiş, burada oluşan bir pazar, kilise, değirmen ve zindan ile tarımsal çalışanlar kadar endüstriyel çalışanların varlığı buna katkıda bulunmuştur. İktisat tarihçileri ve sosyologlarca feodal dönem olarak adlandırılan bu dönemde, Batı ve Orta Avrupa'nın çiftlik arazilerinin büyük kısmı, malikane, manor denilen bölgelere bölünmüştü. Bir malikane, bir köyle, çevresindeki köy halkının işlediği birkaç yüz dönüm ekilebilir topraktan meydana gelirdi. Ekilebilir toprağın kıyısında da genellikle otlak, ekilmez arazi, orman ve çayır bulunurdu. Toprağı ekmekle yükümlü olan bu köylüler, malikane sahibi lordun bu toprağında ve onun emrinde, toprağa bağlı özgür, yarı özgür ya da köle, serf olarak tarımsal üretimde bulunan ve çalışan sınıfını oluşturan en büyük sosyal kitleydi. Köylüler, hepsi az çok bağımlıydılar. Lordlar, köylülerin lord için var olduğuna inanırlardı. Lordla serf arasında eşitlik hiçbir şekilde söz konusu değildi. Serf toprakta çalışır, lord da serfi çalıştırırdı. Lord açısından bakıldığında serfle, demesnedeki hayvan arasında pek fazla fark yoktu. Ayrıca, Lord insan gücünü yitirmek istemediği için, serflerin ya da çocuklarının, özel izin almadıkça, malikane dışından evlenemeyeceği yolunda kurallar vardı. Serf ölünce varisi, Lord'a bir vergi ödeyerek mirasına konabilirdi. Ve yine bu sosyoekonomik yapı içerisinde toprak sahiplerinin, soyluların, yine kendi düzen ihtiyaçları için oluşturmuş oldukları, malikane geleneği adını verdikleri düzenlemeler, 20. yüzyılın yasama gücüne sahipti.
Orta Çağ'da her şeyi eline alacak kadar güçlü bir hükümet yoktu. Bütün örgütlenme tepeden aşağı bir karşılıklı yükümlülükler ve hizmetler sistemine dayanıyordu. İki serf arasında bir kavga lordun mahkemesinde karara bağlanırdı. Serfle lord arasındaki bir anlaşmazlık ise herhalde lord lehine çözüme bağlanırdı, çünkü yargıç lorddu. Bir yönetim biçimi olarak, baronun toprağının halkını vergilendirebilmesi ve kendi mahkemesinde bunlara ceza verebilme hakkına sahip olması, bir toplumsal yapı olarak, toplumu bir yandan toprak sahibi kral, aristokrasi ve kilise, diğer yanda da köylü kitlesi olarak bölen sınıf sistemi tarafından bu toplumsal yapı, güçlü şekilde damgalanmıştır. Bu düzenlemelerin içinde bir iş bölümü yer almaktadır. Bu iş bölümü şu sözlerde ifadesini bulmaktadır: Tanrı'nın evi üç kısımdır, bazıları çalışır, bazıları savaşır, bazıları dua eder. Feodalizmin ilk döneminde kilise ilerici, canlı bir ögeydi. Roma İmparatorluğu kültürünü epey muhafaza etmişti. Öğrenimi teşvik ediyor, okullar açıyordu. Yoksullara yardım ediyor, öksüzlere yurt açıyor, hastaneler yaptırıyordu. Genel olarak ruhbandan lordlar, kilise, arazilerini daha iyi yönetiyor ve soylulardan daha fazla kazanıyorlardı. Soylular topraklarında çalıştıracak adam bulmak için mülklerini parçalarken, kilise gittikçe daha fazla toprak elde ediyordu. Papazlara evlenme yasağının bir nedeni, kilisenin, kendi memurlarının çocuklarına, miras yoluyla kilise topraklarını kaybetmemek istemesiydi. Kilise ayrıca, herkesin ödemek zorunda olduğu bir ondalık vergiyle mülkünü genişletirdi. Orta Çağ Avrupa'sında, kilise ve soylular egemen sınıflardı. Toprağa ve toprakta bulunan kudrete el koymuşlardı. Kilise manevi yardım, soylular ise askeri koruma sağlıyordu. Bunun karşılığında çalışan sınıftan emek olarak ücret alıyorlardı. Kilise, soylular ve köylü arasındaki bu sosyoekonomik ilişkiyi bir başka yazar şöyle anlatmaktadır. Erken Orta Çağ Avrupa'sında sıradan adam çoğunlukla bir köylüdür. Vücuduna sahip olunmadığından ötürü özgür sayılmasına karşılık, normal olarak bir baronun bir kabile reisi, başarılı bir fatih, bir kilise büyüğü veyahut diğer başka bir soylu mütevazı bir bağımlısıdır. Bu barona karşı köylü ve ondan sonra da çocukları, gerçekten kişisel bir bağla bağlanmışlardır ve bu bağ örfi hizmetleri de kapsamına almaktadır. Bu hizmetler askeri olmaktan çok tarımsaldırlar ve bu nedenle de çağın anlayışı gereği şerefli bir tür sayılmaktan çok, köleliğe ilişkin hizmetlerden sayılmaktadırlar. Baron savaşçı bir aristokrasinin üyesi olarak bütün el işlerinin uzağında kalmaktadır. O, barbar veya Romalı ataları gibi, düzenli geçimliğini ekonomik bağımlılarından sağlamaktadır. Köylü, kendisine ırsi nitelikte verilen kendi geçimliğini sağladığı toprağı veya baronunkini, ömrü boyunca işlemeyi umabilir. İhtiyaç nedeniyle baron ve belki de kral onu tüm askeri hizmetlerin dışında tutmuştur. Ancak, savaştığı zamanlarda ise, mesleği savaş olan soyluya nazaran daha alt seviyede görülmüştür. Toprak kaynaktır ve görünüşte yegane önemli kaynaktır. Yöneten, savaşan, memurluk yapan ve dua edenlerin gelirleri ancak ondan elde edilebilmektedir.
Kral da barondan farksız değildir. O da teorik olarak ülke topraklarının sahibidir ve bunu baronlar arasında paylaştırmıştır. Ancak kendisine ait ve kendisinin işletmek durumunda olduğu toprakları da vardır. Bu durumda o da ta firavunlardan beri yapıldığı gibi, kendi sahip olduğu topraklardan daha fazla ürün, herhalde kullandığı ve tükettiğinden daha fazla ürün almak istemiştir. Boş toprak sahibi olarak kral, ordusunun komutanlarına, gözdelerine veya memurlara, geçmiş hizmetlerinin karşılığında veya gelecekte de hizmet etmeleri umuduyla toprak dağıtmıştır. Toprak alan ise her yıl belli sayıda adamla belli bir süre yardımda bulunmak zorundaydı, şövalye hizmeti olarak. Bu kişiler bu hizmeti yerine getirirken, kendinin ve adamlarının silah, yiyecek ve teçhizatını sağlamak zorundaydı. Orta Çağ boyunca kilisenin sınıflı bu toplum yapısı içindeki yerine ve rolüne özel bir başlık açılması gerekir. Kilise, Roma İmparatorluğu'nun çökmesinden sonra ortada kalan kabileler ve krallıklar için bütünleştirici tek kuvvet haline gelmiştir. Kilisenin rahipleri, artık emperyal yöneticilerin olmadığı şehirlerde ve papalığın hakim olduğu bölgelerdeki en önemli kişiler olmuşlardır. Açlık ve savaşın hüküm sürdüğü bu dünyada, Lord'un sağladığı muhafaza, köylünün hayatını sürdürmesinin yegane kaynağı idiyse de sosyal insicamı ve birliği sağlayan yegane kaynak kiliseydi. Kilise hukuk düzeninin tesisinde vazgeçilmez bir rol ve işlev üstlenmişti. Kilise, Roma'nın mülkiyet yönetiminin en mükemmel örnekleriyle Orta Çağların en ileri tarımcılığı arasında süreklilik unsuru olmuştu. Orta Çağ köylüsünün gözünde din adamları, hesapları tutan, geleceği planlayan ve yatırım yapan, modern çiftçilerdi. Çünkü ister etkin olduğu ister gerilediği dönemlerde olsun kilise, kapitalizmin doğumu ve teşekkülünde en önemli oyunculardan, faktörlerden birisi olmuştur. Henüz Batı Roma İmparatorluğu tarih sahnesinden silinmeden 100 yıl önce dahi, Batı'da imparatorluğun gücü azaldıkça, kilisenin maddi ve manevi iktidarı artmıştır. Hristiyanlık, 313 yılında resmen tanındıktan sonra, imparatorlar ve laikler tarafından kiliseye yapılan toprak bağışları hızla çoğalmıştır. Bina yapımı, dua edenler kitlesinin beslenmesi, eğitim ve yardım gibi hizmetlerin yerine getirilebilmesi, krallıktan, soyluluktan ve halktan büyük miktarda mülkiyetin kiliseye aktarımını gerektirmiştir. Çünkü, barbar topluluklar tarafından yıkıldıktan ve tüm bu barbar, pagan topluluklar Hristiyanlaştıktan sonra bu defa bu kavimlerin kurduğu krallıklar ve krallar, kiliseye külliyetli miktarlarda toprak bağışında bulunmuşlardır. Vizigotlar İspanya'da kiliseyi en büyük toprak sahibi haline getirmişlerdir. Frank kralları o kadar cömert olmuşlardır ki, 700 yılında muhtemelen Fransa'nın üçte biri kilisenin eline geçmiş bulunmaktadır.
Manastır tarikatları kurulduktan sonra Benediktenler 6. yüzyılda, Klani tarikatı 10. yüzyılda ve Sito tarikatı 12. yüzyılın başlarında bağışların da miktarı artmıştır. Bu geniş mülklerin üzerinde papa, piskopos ve başrahip, baron ve toprak soylusu olarak hüküm sürmüşlerdir. Bu toprakları işlettirerek, özgür ve köle kiracılara vererek büyük gelirler elde etmişlerdir. Kilise aynı zamanda ruhani hizmetlerden de gelir sağlamaktadır ve laiklerle alt düzeydeki din adamları çok sayıda ödentilerde bulunmaktadırlar. Kiliseyi sürdürmek için alınan onda bir adındaki vergi, insanların ürünlerinin onda biri kadar olmaktadır. Ayrıca birçok türden başak ödentiler de alınmaktadır, evlendirme, dua okuma veya kilise mahkemelerinde görülen davalar için. Yeni bir piskopos ilk yıl gelirinin tamamını Roma'ya ödemek zorundadır. Krallar ve prensler bazı miktarları ödemek zorunda kalabilirler ve papalık 1000 yılından itibaren daha güçlü hale gelmeye başladıkça, yükümlülüklerin de miktarı artmıştır. Bu tarihten itibaren kilise, bir yönetici, toprak sahibi, rant toplayıcı, vergi koyucu, madde üreticisi, muazzam ölçekte emek gücü istihdam edici, tacir, bankacı ve ipotekçi, ahlakın muhafızı, gösterişli yasalar yapıcısı, vicdan zorlayıcısı olma yolundadır. Sınıflı toplumun toprak sistemi. Eğer 11. yüzyılda Avrupa'da mesleklere göre bir nüfus sayımı yapılsaydı, muhtemelen halkın hemen hemen %90'ının geçimini tarımcılık, çobanlık, balıkçılık veya ormandan sağlayan kırsal kesim insanları olduğu ortaya çıkardı. Bu dönemde birkaç kent vardır ama bunlardan ancak birkaçı 10.000'den fazla nüfus barındırmaktadır. Bununla birlikte tarımsal üretime ve toprağa bağlı nüfus kitlesinin büyük çoğunluğu kendisine ait bir toprağa sahip değildir. Erken ve geç Orta Çağ'da Avrupa'da toprak sisteminin ne olduğuna dair farklı görüş ve yorumlar olmakla beraber genel kabul gören tespit şu olmaktadır: toprağın bir kısmı muhtemelen yarısı kadar büyüklükte olan kısmı baronun, lordun, rezervi olarak kalmaktadır. Bu toprakta onun evi, şato veya kalesi bulunmakta, burada kendi, ailesi, ev hizmetkarları, memurları, muhtemelen bazı zanaatkarlar ve savaşçılar bunlar yılın bir bölümünde veya tamamında burada ikamet etmektedirler, yaşamaktadırlar. Rezervden geri kalan kısmı tarım alanı olmaktadır. Toprağın geri kalan kısmı köylülerin elindedir. Buraları kullanmanın bedeli olarak rezervi işlemekte, kendi tarlalarından elde ettiği ürünün bazılarından bir miktar lorda vermekte ve belki de bir miktar para ödemektedir. Böylece toprak sahibi, rezervin doğrudan ürünü tarafından beslenmekte ve buna ek olarak rant ve diğer ödentileri almaktadır. Köylü ise kendi tarlasına tahsis etme hakkına sahip olduğu kendi emeğiyle ailesinin diğer üyelerinin emekleriyle elde edilenler sayesinde yaşamaktadır. Krallar bazı toprakları kendi doğrudan ihtiyaçları için almışlardır. Kilise ve manastırlara ait tarımsal işletmeler de rezerv ve köylü işletmeleri halinde bölünmüşlerdir. Bu toprak sistemi içerisinde köylülerle lordun ilişkisi sadece toprağa dayalı üretim ilişkisinden ibaret olmayıp, köylünün tüm sosyal hayatını kapsayan bir nitelik arz etmektedir.
Heaton, bu mülkiyet ve tarımsal üretim sisteminde Lord'un köylünün sahip olduğu statüye bağlı olarak, özgür köylü, yarı özgür köylü ve serfler, bu insanların sosyal ve hukuki hayatı üzerinde kurmuş olduğu söz hakkını şöyle açıklamaktadır: köylüler, işledikleri toprağın büyüklüğüne göre farklılaşmaktadırlar, fakat özgür köylüler diğerlerinden kişisel statülerinden dolayı ayrılmaktadırlar. Özgür köylü silah taşıyabilir ama serf taşıyamazdı. Özgür köylü kızını istediği gibi evlendirebilir, oğlunu rahip yapabilir veya bir hayvanının istediği gibi satabilirdi. Bir serf ise efendisinin izni olmaksızın veya bir bedel ödemeksizin, bunlardan hiçbirisini yapamazdı. Ekonomik anlamda daha önemli olarak özgür köylü oldukça düşük yıllık bir ayni ve nakdi rant karşılığında toprak işlemekteydi. Eğer bu rantın bir kısmını emek cinsinden ödemek durumunda kalırsa, serflerin durumunda olduğu gibi bu, haftalık düzenli iş yükümlülükleri halinde olmayıp, sadece hasat zamanında fazla iş gücüne ihtiyaç duyulduğunda birkaç iş günü olmaktaydı. Özgür köylü toprağa bağlanmamıştı, istediği zaman bırakabilir veya oğluna miras bırakabilirdi. Serf toprağa bağlanmıştı, ondan sonra da oğulları aynı akıbete uğramaktaydılar. Ayrıca ardılları, babalarının işletmelerini tasarruf edebilmek ve hayvanlarıyla teçhizatını miras alabilmek için ağır bedeller ödemek zorundaydılar. Ekonomik olarak temel fark serfin emek, ürün ve gelirinden talep edilenlerle, özgür köylülerinkinden talep edilenler arasında yatmaktadır. Serflerden lordun ne talep edeceği tamamen kendi arzusuna, kendi tercihine bırakılmıştır. Lord isterse, serfe ağır yükler koyabilir veya kaldırdıklarını yeniden yürürlüğe koyabilir. Özgür köylü ise, eğer lord ondan daha fazla isterse, kral mahkemesine başvurabilir. Oysa serfin böyle bir hakkı ve korunma imkanı yoktur. Lord, yerel olarak yargılama yapma hakkına da sahiptir. Çünkü, Lord'un yerel adalete egemen olmasının gerçek bir ekonomik değeri vardır. Kendi egemenlik alanı olan topraklarında yapıldığı için bu mahkeme tarafından kararlaştırılan çeşitli ceza ve bedellerin tümü onun kesesine gitmektedir. Ekonomik gücü ve toplumsal statüsü güçlü olduğu ve kralın otoritesine de yaslandığı için Lord, kendi egemenliği altında bulunan topraklarda yapmış bulunduğu kamusal nitelikli yatırımlardan da gelir elde etmektedir. Yani, köylüler, Lord tarafından kurulmuş bulunan kamusal nitelikli, örneğin değirmen, üzüm piresi, bira atölyesi, fırın, boyahane, değirmenli testere veya eğirme değirmeni gibi işletmelerden yararlanmaları halinde bedel ödemektedirler. Bu imtiyazdan ve gelir getirici sabit kıymet yatırımlarını sadece lordlar değil manastırlarda yapmakta ve onlar da lordlar gibi davranmaktadır. Nitekim, bazı manastırlarda büyük değirmenler kurmuşlardır ve bu manastırlar köylülerin bunları kullanma zorunluluğu karşısında kararlarını çok katı şekilde uygulamışlardır. Çünkü tarım toplumunda, değirmen, sabit sermaye yatırımının en erken örneklerinden biridir. Lord, baron, sıklıkla, tekel hakkını köyün resmi değirmencisi, fırıncısı, boyacısı, eğiricisi olan birilerine devretmiştir. Bu adamların fiyatları ağır olmuş, köylüler bunlara genellikle dolandırıcı olarak bakmışlardır.
Heaton, 11. yüzyıl İngiltere'sinde Fatih Guillaume'nin yaptırdığı bir sayımdan hareketle Orta Çağ'da toprağa bağlı bu insanların oranlarını, özgür köylü %12, serf %38, kendisine yetmeyecek kadar bir toprak sahibi olmakla beraber ve esasen lord hesabına çalışan ve aynı zamanda endüstriyel bir meslek sahibi de olan birisi olarak görünen, kottar veya bordarleri %32 ve köleleri %9 olarak vermektedir. Bu verilerden hareket ettiğimizde, ekonomik özgürlüğü bakımından karşımıza çıkan oran, sadece %12 olan özgür köylüler olmaktadır. Olguyu biraz zorlayarak, kottar ya da bordarları da özgür köylüye ilave etsek dahi, ekonomik, sosyal ve hukuki açıdan toplumun %60'ının köle olduğu görülmektedir. Avrupa toprak sisteminin özeti budur. Kaldı ki kilise ve manastırlar da bu resmin içindedir ve onlar da lordlardan çok farklı olmamışlardır. Örneğin Heaton'un Kominski'den aktardığına göre, yine o dönemlerde İngiltere'de, kilise ve manastır topraklarının da %30'u özgür köylüler tarafından, %34'ü serfler tarafından işlenmektedir. Tarla sistemi ve toprak işleme rejimi. Ortaçağ Avrupa toprak sisteminin iki temel özelliği vardı. Bunlardan birincisi ekilebilir arazinin iki parçaya ayrılması gelir. Bu parçalardan büyükçe bir kısmı lord'a aittir. Geri kalan kısmı yukarıda bahsettiğimiz serf, kotart, köle ve özgür köylülerden müteşekkil diğer kesimlere. Toprak dilimlere ayrılmıştır. Ancak aynı kiracı köylüye ait dilimler ve diğerleri de asla birbirleriyle temas etmeyecek şekilde şeritler halinde ayrılmıştır. Bu halde kiracı köylü, istese de peş peşe kendi tarlasının işlerini monoblok bir ameliye ile bitirebilmeyi teknik olarak yapamadığı gibi, Lord'un koyduğu kural yüzünden böyle bir tercih hakkına hukuken de sahip değildir. Çünkü şeritler yan yana durmaktadırlar ve çoğu zaman aralarında bir sınır çizgisi bile bulunmamaktadır. Baronun ya da kilise rezervinin tarlaları da bunların arasında şeritler halinde dağınık bir şekilde bulunmaktadırlar. Bazı köylüler bir sürüm ekibi meydana getirecek kadar at veya öküze sahip değildir. Bazılarının pulluğu yoktur. Bazılarının da hayvanları besleyecek yeterlikte toprağı, bazılarının aile bireylerinden birisini çoban olarak kullanacak kadar hayvan varlığı yoktur. Sürme ve hayvan gütme işlerinde işbirliği bu nedenle kaçınılmazdır ve tarımın düzenlenmesi esaslı bir durum olarak ortaya çıkmaktadır. Serflerin yapmak zorunda olduğu tüm bu yükümlülüklere angarya deniliyordu. Bu angaryaların vaktinde ve etkin bir şekilde yerine getirilmesi için, iş gücünü başlı başına örgütleme, onu yönetme ve her serfin hangi işleri yapacağını belirleme görevi, çok kolay bir iş değildi. Bu işler genelde baron, lord veya onun hesabına rezervi yöneten kahya tarafından bir görevliye, reeve, devredilmekteydi. Reeve de bir serftir ama onların en önemlilerinden biridir.
Köylülerin sunduğu bir listenin içinden lord tarafından seçilmektedir. Rezerv ekonomisinin her ayrıntısı onun gözetimi altındadır. Fakat iş gücünün başı olması, onun en ağır görevidir. Çünkü hem lordun, hem de arkadaşları olan köylülerin istek ve ihtiyaçlarını dengelemek durumundadır. Bazen köylüden rüşvet almakta, bazen de kahya gibi lordunu, baronunu soymaktadır. Statüleri arasındaki farklar ne olursa olsun özü itibariyle kiracı köylüler olarak adlandırılabilecek olan bu köylüler, yani lordun kendisine tahsis ettiği en az üçte birlik toprağın dışında kalan topraklara tasarruf eden köylüler, sadece kendi toprağını değil, aynı zamanda lordun toprağında da çalışmakla yükümlüydüler. Angarya adını alan bu çalışma haftanın 2, 3, bazen de daha fazla iş günlerinde yapılmak zorundaydı. Kiracı köylünün lorda sunduğu tek emek hizmeti de bu değildi. Hasat zamanı telaşında, önce lordun toprağındaki ürünleri kaldırması gerekirdi. Bu, lütuf günleri, öteki angaryalarına ekti. İlkin sürülmesi, ilkin ekilmesi, ilkin biçilmesi gereken hep lordun toprağıydı. Ürünlere zarar verecek bir fırtına ihtimali mi belirmiş, o halde önce lordun ürünü kurtarılmaydı. Hasat zamanı gelmiş, ekinlerin çabucak biçilmesi mi gerekiyor, köylü hemen kendi tarlasını bırakıp lordun tarlasına koşmalıydı. Küçük yerel pazara satılacak az bir ürün fazlası mı var, köylünün öncelikle pazara götürüp satması gereken, lordun buğdayı ve şarabıydı. Bir yol ya da bir köprü mü onarılacak, köylü işini bırakıp onu yapmalıydı. Orta Çağ Avrupa'sının bu tarımsal üretim sisteminde, yukarıda belirtildiği gibi kilise ve manastırlar da bu sistemin bir parçası olmuşlar, onlar da lordlar, baronlar gibi davranmışlardır. Çünkü onlar da Roma'dan tevarüs edilen bu yapıdan şikayetçi olmadıkları gibi, bunun aksine, Roma'dan tevarüs edilen uygulamalar ve geleneklerden aldıkları zihniyet ve öğretilerle, sadece erken Orta Çağ'da değil, Rönesans öncesi ve sonrasında da Avrupa sosyal ve ekonomik hayatında aynı şekilde davranmışlar ve hatta çoğu durumda lordlardan daha öteye geçerek bu sistemin başat oyuncuları olmuşlardır. Ayrıca belirtmek gerekir ki, kilisenin kendisi de bu sınıflı toplumsal yapının en büyük paydaşı olması nedeniyle, tavrını krallardan ve lordlardan, baronlardan, soylulardan yana koymuştur. Kilisenin bu tavrı tamamen pratik nedenlerle, yani toplumsal istikrar için bir otoritenin varlığının zaruri olması nedeniyle açıklanabilirse de kilisenin bu davranışında, öğretileri içinde yer alan, çifte krallık doktrininin etkisini de anmak gerekir. Ancak bu gücüne rağmen kilise, ticaretle zenginleşen İtalyan tüccarların, hem de Katolikliğin merkezinde İtalya'da yaratacağı Rönesans hareketiyle aslında bir darbe alacak, ancak asıl darbe Rönesans'ın açtığı kapıdan giren reform hareketiyle gelecektir.
Para ve zenginlikle tanışan, bunu hayatlarının her aşamasında yaşama biçimi, estetik ve zevk aracı olarak görmek isteyen bu öncü burjuvazinin yarattığı ticaret ortamının talep ettiği özgürlük ve kar hırsına, teolojik sorunlardan kaynaklanan müşküller de eklenince, sırasıyla reform hareketi, aydınlanma düşüncesi ile Avrupa, adım adım ticari kapitalizme, bunun ardından da endüstriyel kapitalizme evrilecektir. Bir başka şekilde söyleyecek olursak, Roma'dan devralınan sınıflı toplum yapısı, toprak sistemi ve bunun yarattığı sorunlara ilave olarak, bu yapının tüm anlam dünyasını dolduran teolojik öğretilerine karşı hep bir gerilim ve çatışma psikolojisi içinde gelişen entelektüel itiraz ve büyüyen ticaret sonucu palazlanan burjuva sınıfı, hem bu yapıyı dağıtacak hem de teolojiyi bir başka hale sokacaktır. Burjuvazinin artan bu gücü ve etkisi önce ticari kapitalizmi, ardından da endüstriyel kapitalizmi yaratacaktır. Ticaretle doğan ve palazlanan bu burjuvazinin hikayesi ise Roma'nın yıkılmasından sonra her biri kendi başına bağımsız ya da özerk birer ticari, idari ve hatta siyasi merkezlere dönüşen şehir, site olgusu ortaya konulmadan anlaşılamaz.